Retrobur'a hoş geldiniz. Bugün bir Atari salonu oyunu olan Operation Wolf'u inceliyorum. Operation Wolf, Taito tarafından bin dokuz yüz seksen yedi yılında piyasaya sürülmüş bir nişan alma ve ateş etme oyunudur. Oyun daha sonra Sega Master System, Nintendo Entertainment System, Commodore altmış dört, Amiga beş yüz, Amstrad C P C ve Z X Spectrum gibi birçok farklı platform içinde çıkmıştır. Oyunda Amerika Birleşik Devletleri Özel Kuvvetler Ajanı Roy Adams rolünü üstleniriz. Amacımızsa düşman topraklarında esir düşen beş rehineyi kurtarmaktır. Birinci şahıs bakış açısıyla oynadığımız oyunda ekran yana doğru kaymakta ve karşımıza çeşitli düşmanlar çıkmaktadır. Oyun toplam altı aşamadan oluşmaktadır ve her aşamanın sonunda elde ettiğimiz bilgilere göre bir sonraki aşamanın ne olacağı belirlenir. Örneğin orman bölümünü tamamladıktan sonra sorguya çekilen bir düşman subayından toplama kampının yerini öğreniriz ve bir sonraki bölüm toplama kampında geçer. Operation Wolf oyunu o zamana kadar çıkmış nişan alma oyunlarından farklı olarak bölümleri sabit bir süreye sahip değildir. Bunun yerine her bölümü bitirebilmek için ekranda gösterilen sayıda düşman askerini ve yine oynadığımız bölüme göre değişen sayıda ekranda gösterilen kamyon, helikopter ve tekne gibi düşman kuvvetini vurmamız gerekir. Bu da becerimize bağlı olarak bölümü birkaç dakika içinde hızlıca ya da on dakikalık bir kabus sonunda zar zor bitirebileceğimiz anlamına gelir. Bu nedenle taktik olarak bize çok zarar veren düşman, helikopter ve zırhlı araçlarını hızlıca yok etmek faydalı olabilir. Oyuna sınırlı sayıda mermi ve el bombasıyla başlarız. Ancak oyun boyunca karşımıza çıkan kasa, fıçı, ağaçlardaki Hindistan cevizleri ve hatta domuz ve tavuk gibi hayvanları vurarak ilave mühimmat alabiliriz. Attığımız el bombaları hem düşman hem de sivillere zarar verirken özel makineli tüfek güçlendirmesi on saniyeliğine sınırsız mermi ile daha hızlı ve etkili vuruş sağlar. Düşmanlarımız bize silah, bıçak, el bombası, havan mermisi, bazuka ve füzelerle saldırırlar ve vurulduğumuzda can seviyemiz azalır. Havadan gelen tüm mermileri bize ulaşmadan önce vurarak etkisiz hale getirebiliriz. Eğer düşman kuvvetleri yerine ekranda görülen hemşireler ya da çocuklar gibi sivilleri vurursak can seviyemiz azalır. Can seviyemizi sağlık güçlendirmeleriyle arttırabiliriz ya da her bölümün sonunda can seviyemiz bir miktar yenilenir. Oyundaki bölümler ve sonraki bölüme etkileri şu şekildedir.
Bölüm bir. İletişim ağı. Görevimiz düşman kuvvetlerinin iletişim kanallarını kesmek ve takviye güç istemelerinin önüne geçmektir. Bölüm iki. Orman. Bu bölümde toplama kampının nerede olduğu ile ilgili istihbaratı düşman subayını ele geçirerek öğreniriz. Bölüm üç. Köy. Görevimiz köyü düşman kuvvetlerinden kurtarmaktır. Bölüm sonunda canımız diğer bölümlere göre çok fazla miktarda yenilenir. Bölüm dört. Cephanelik. Görevimiz cephaneliği yok etmek ve mühimmat ikmali yapmaktır. Bu bölümü tamamlayarak biri silahımızda olmak üzere dokuz adet şarjör ve beş adet el bombası alırız. Bölüm beş. Toplama kampı. Görevimiz toplama kampından beş rehineyi kurtarmaktır. Bir sonraki bölüm olan havaalanına geçebilmek için en az bir rehineyi kurtarmamız gerekir. Bölüm altı. Havalimanı. Görevimiz toplama kampından kurtardığımız rehineleri uçağa binene kadar tekrar korumaktır. Aynı zamanda rehineleri taşıyan uçağı da korumamız gerekir. Bölüm sonunda uçak başarılı şekilde havalanır ve operasyon tamamlanır. Oyun şu durumlarda biter. Hasar çubuğunun tamamen dolması halinde ölürüz. Mühimmatımızın bitmesi halinde esir alınırız. Toplama kampından hiç esir kurtaramazsak, kurtardığımız rehinelerin hiçbiri uçağa binmeyi başaramazsa A B D başkanının çok kızgın bir şekilde bizi azarlamasıyla sonlanır. Tüm bölümleri tamamladıktan sonra tamamen yenilenmiş mühimmat ve can seviyesiyle zorluk seviyesi arttırılmış şekilde birinci bölümden tekrar başlayarak oyuna devam ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki videodan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.